İyi geceler kıymetli insanlar. 11 Kasım 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 22. Güncel haberlere baktığımızda. Son dakika haberi. Arap zirvesinden ortak bildiri son dakika. Deprem, son depremler Atakaş Hatayspor 2-1 Galatasaray. Maç sonucu özet. İşte Süper Lig'de güncel puan durumu. 2023-24 sezonu 12. Hafta. Galatasaray'a 38 milyon euroluk transfer. İşte Aslan'ın yeni Melosu Erce kardeşlerin kritik hatası golü getirdi. İşte o pozisyona Takaş Hatayspor VAR'ın uyarısıyla öne geçti. Fenerbahçe'nin Adana Demirspor maçı kamp kadrosu belli oldu. Fırd ve Alexander Djiku, Babakar Fatih Karagümrük 3-0 EMS Yapı Sivasspor. Maç sonucu özet. Corendon Alanyaspor 0-3 Gaziantep FK Galatasaray haberi. Rodrigo Bentancur kararını verdi. Galatasaray'a transfer, Galatasaray haberleri. Sacha Boey için rekor bonservis. İtalyan devi talip oldu Beşiktaş haberi. Rıza Çalımbay açıkladı. Aboubakar sakat mı? Thomas Müller'den Galatasaray itirafı. Isınmaya çıkamadım, Fenerbahçe'de büyük endişe. İsmail Kartal harekete geçti Fenerbahçe haberi. Cengiz Ünder şoku. Bunu kimse beklemiyordu Kanarya gündem oldu. Ludogorets Fenerbahçe'yi mat etti Kasımpaşa 3-4 Mondihome Kayserispor. Maç sonucu özet. Volkan Demirel'den flash sözler. Galatasaray'da oynasaydım, Beşiktaş'a gönül rızasıyla geliyor. Sözleşmesinde özel madde var. Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimalleri açıklandı. Galatasaray, Fenerbahçe transfer haberleri, Manchester United Altay Bayındır'dan sonra o yıldızı da alacak. 1.5 dakikada bacak sıkılaştırma hareketi Hakim Ziyech. Atsak farklı olabilirdi. Eczacıbaşı Dynavit 3-0 Beşiktaş Ayos. Maç sonucu özet. Altay 1-7 Eyüpspor. Maç sonucu özet. Transfer haberi Galatasaray istedi Fenerbahçe alıyor. Yer yerinden oynayacak Fenerbahçe kafilesi Adana'ya geldi. Televizyon A Spor canlı yayın Anadolu Efes 85-75 Tofaş. Maç sonucu özet. Arsenal 3-1 Burnley. Maç sonucu özet. Manchester United 1-0 Luton Town. Maç sonucu özet. Spor yazarları Trabzonspor Tümosan Konyaspor maçını değerlendirdi. Stuttgart 2-1 Borussia Dortmund. Maç sonucu özet. Rıza Çalımbay Beşiktaş'ta ilk antrenmanına çıktı. Bayern Münih 4-2 Heidenheim. Maç sonucu özet. Trabzonspor haberi. Abdullah Avcı istatistikleri altüst etti. Fatih Terim'i geride bıraktı Galatasaray'dan anlamlı hareket. Lecce 2-2 Milan. Maç sonucu özet. Thomas Müller'den çok konuşulacak Galatasaray açıklaması. Rayo Vallecano 1-2 Girona. Maç sonucu özet. Canlı dolar ve altın fiyatları 11 Kasım 2023 dolar.
Euro, gram, çeyrek altın kaç TL? Atakaş Hatay Spor Teknik Direktörü Volkan Demirel. Mücadelemizi vereceğiz Sivas Spor Teknik Direktörü Servet Çetin. Topu kaleye de ben sokamam Darüşşafaka 75-72 Galatasaray Ekmas. Maç sonucu özet. Astır Enerji Şanlıurfa Spor 0-1 Ümraniye Spor. Maç sonucu özet. Beşiktaş'tan Fenerbahçe'yi kızdıracak transfer girişimi. Wolverhampton 2-1 Tottenham. Maç sonucu özet. A milli takımımızın aday kadrosu açıklandı. Galatasaray'dan dev operasyon. Fenerbahçe'nin eski yıldızı için harekete geçildi. Belçika'dan Mertens açıklaması. Kadroya alınmamıştı. Fenerbahçe Adana Demirspor maçı hazırlıklarını tamamladı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.